Onlar abi?
Kural bir. Gel demeden gidecek, kal demeden kaçacaksın. Oltayı çekip çekip bırakacaksın ki sonra sana kendi ayağıyla gelsin. Kural iki. Ne zaman susarsa o zaman konuşacaksın. Kısa ve net.
Susmak mı? Onda o çene varken uykusunda bile konuşuyordur.
Kural üç. Kuralları koymasına izin vereceksin. Ama onlara uymayacaksın. Kadınlar izin vermezsen dırdır ederler. İzne tabi olursan köpek ederler adamı.
Tamam abi. Kuralsızlığa şerbetliyiz zaten.
Kural dört. İncelik yapacaksın ama haşa ince görünmeyeceksin. Kendi gönül kalenle onunkini fethedeceksin.
İnce ol ama olma.
Kural beş. Gözün üstünde olacak ama kendini açık etmeyeceksin. Ne zamanki dara düştü, hop yanında biteceksin. Beyaz atlı prens misali.
Abi ne yaptın? Beyaz atlı prens kim, biz kim?
Kural altı. Yüreğinin dediğine gidecek, aklının dediğini yapacaksın. İkisini aynı kefeye koydun mu gönül çarkı yürümez.
Hakikaten bu işin ilmini yazmışsın İzzet abi. Ben bu tarafını hiç bilmezdim.
Kural yedi. Satrançta yenemediğin kızla gönül işine girmeyeceksin.
O niye abi?
Yengen beni yendiğini otuz senedir başıma kakıyor da ondan. Şah, mat.